Evet, bugün Tower of Hell'de Pro muyum, Noob muyum? Bugün bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bugün bayağı güzel bir parkur yapacağız. Eğer Tower of Hell Pro bile var arkadaşlar. Pro'yu geçersek Tower of Hell'de iki bölüm var. Bir noob, bir noob, bir de pro. İkisini de geçemezsek noob'um. Bir ikisinden sadece birisini geçersem ortayım. İkisinden ikisini de geçersem pro'yum abi. Bakalım nasıl bir pro olacak. Hadi bakalım. <coughs> Bayağı da bir hastayım arkadaşlar. Yine hastalandık. Dördüncü bu. 3 aydır hastalanıyorum. Ay. Ölüyordum bayağı. Aslında kolay burası. Kolay yanı parkurlar bayağı kolay. Sonra Tower of Hell'in birçok parkuru kolay arkadaşlar. Birçok parkuru kolay. O yüzden birçok yerde tırsma yanlış olur herhalde. Evet. Ay, korktum ya. Ne oluyor şimdi burada? Ha ha, anla diye bir velet var, öldü, şampiyon olacağım galiba. Olurum. Ben her seferinde olurum. Abi şöyle bir levele bakalım, 7 olmuşum bayağı. Level olmuşum. Level 7. Evet. Aman aman aman, düşüyoruz aman. Çok kötü. Aman aman. Düşüyoruz abi. Bu arada işte geldik. Son bir parkur daha var. Ay. Dördüncüsü ve basit arkadaşlar. En basit yeri yemin ediyorum burası bak. Yok, bir tane beyazlı yer vardı böyle. Sadece gidiyorsunuz. Orası basit işte. Orası en basit yeri yani. Ama kolay deyip geçmememiz lazım. Beyin de yeterli. Beyin de lazım. <coughs> Abi. Nereye atlayacağız şimdi? Şuraya. Evet. Sonra şuraya. Aynen. Çok güzel. Buraya atladıktan sonra şuraya atlıyoruz. Aman neyime. Aman aman. Bekleyin ve çok güzel. Tamam. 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 Tamam ve bitirdik. Bayağı basitti. Şu an biz noob değiliz arkadaşlar. Noob değiliz. Ortayız arkadaşlar. Zaten birçok oynayan da orta seviyede bulunmakta. Ama noob olan birçok insan da bulunmaktadır arkadaşlar.
<coughs> Ve biz bunu bitirerek levelimizi orta yapıyoruz abi. Level orta. Tamam. Tower of Hell'i de geçersek pro şey de var. Onunla geçersek pro sayılacağız. Şimdi orta mıyım? Yoksa düpedüz pro muyum? Bugün bunu öğreneceğiz. Evet. Hadi bakalım. Bu arada biz ortalamaya göre yapıyoruz arkadaşlar. Yani her zaman pro olacağız, her zaman bu parkuru geçeceğiz ya da geçemeyeceğiz diye bir şey yok. Onunla yapsak birini geçeriz en fazla pardon. <coughs> En fazla diyorum. Hop. İlk parkur kolaydı. Sıradaki parkurumuza geçeceğiz. Hasta olduğum için konuşursam çok kötü olur. Az az burnum akıyor sadece. Az, birazcık bir tık burnum akıyor. Yarın okula gitmeyeceğim. Bu iyi bir haber. Çünkü size videolar atabileceğim istediğim saatte. 2 video gelebilir. 2-3. Size yemin ediyorum 2-3 video getireceğim abi size. Çekeceğim abi. Ay şuradan. Abi o yüzden kanalıma abone olursanız sevinirim. Sevinirim. Pardon, pardon ne ya? Türkçeyi düzgün kullanamıyorum abi. Hayır, hayır, hayır. Gel buraya. Gelsene. Neyse. İkinci parkurda zorlanmam aslında zorlanacak da bir yanı yok aslında. Zorlandığım yer kaçıncı parkurdu unuttum. Üçüncü parkur. Üçüncü olması lazım. Ya da 4. Ya 3'tür ya 4. Aha da. Hop. Hop. Ay. Bakıyorum. Üçüncü parkur. Ay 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 ay. Köşe. Buralardan. Abi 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 korktum. Bak çok korktum abi. Vallahi bir daha düşersek size yemin ediyorum bitirmek zorlaşır. Ama zıplayacağım diye korktum. Bir daha bitirirsek zorlaşır bitirmek. Ay düşersek pardon. Düşersek bitirmek çok zor. Aha bak oradan atlamayacağız. Şöyle şöyle yanlamalı. Böyle. Atlamadığım yer aslında çok kolay. Aman düşüyorduk. Tamam çok zor. Aslında kolay ama çaktırmayacağız işte. Ay aman aman zıplama. Yana gelince düşürüyor abi zıplarsak. Çok kötü. Ben böyle renkleri karıştırıyorum. O yüzden şey olabiliriz. Aman da aha da bitirelim. Burayı ilk bitiren kişi olmam lazım. Oo kolay. Yapman gereken sadece aha buraları geçmek, sonra buraları gelmek ve işte bu be. Geldik.
<coughs> Sizlere haberim var. Canlı yayın çekebiliriz. Ama kamera olması lazım. Allah. Ayman tövbe tövbe tövbe. Ne diyorum. Bu arada baştan neden tövbe ettiğimi söylerseniz söylemek istemiyorum. Yani sorarsanız söylemek de istemiyorum. Çünkü gizli bir sır. Şimdi evet. Şöyle ve şöyle. Ay aman. Ay, aman düşüyorduk abi. Buradan düşersek sana yemin ediyorum, Allah'ın adına yemin ediyorum. Düşersek şey oluruz abi. Kötü. Çok kötü. Hastalığın belirtileri şunlar arkadaşlar. Bugün başladı. Bugün öğlenden sonra öğlen başladı. Öğlen. Bugün öğlen. Hastalık belirtileri şunlar. Baş ağrısı, gram ama gram bir su damlası bile olmayan burun akıntısı ki 2-3 saniye gerçekleşiyor. Bir bakıyorsun burnum ıslak ama akmıyor arkadaşlar. Sadece orada kalıyor. Ben de siliyorum. Ya elimle ya peçeteyle, nasıl olsa elimi yıkarım yani. Siz de ıylamayın yani. Iyılanacak bir şey yok. <clears throat> Her şeyi ıylamak da iyi bir şey değil. Her şeyi ıylamamak da iyi bir şey değil. Aslında her şeyi ıylamamak demek ki mide daha doğrusu mide gerçekten dayanıklı demek. Ve dayanıklı bir mideye sahip olmak isterim. Buralara kadar güzel geldik. Ortalamam sizce kaç olur? Sizce bu parkuru bitirebilecek miyim? <clears throat> Bitireceksin diyenler kanala abone olsun. Bitirmeyeceksin diyenler kanala like atsın. Şaka lan şaka. O kadar da prim kasmıyoruz be birader. Şu an 3 parkurdayız. Arkadaşlar geçebilecek miyiz? Lütfen yorumlara bundan sonra izlemeden yazın arkadaşlar. Sizin için de çok uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Siz de bizim için yorumlara yazabilirsiniz. Bla bla kolaysın. Abi kolaysın. Kolay. Ya yok. Aman da aman da ay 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 korktum ya. Korktum abi. Oy. Tamam abi, böyle şeylerden iyiyimdir. Tek yapman gereken zıpla. Zıpla. Hiç durma, hiç, hiç durma, hiç durma, zıpla abi, hiç durma. Durma hiç abi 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 öldüm ya. Öldüm. Hiç durmadan zıpla. 2 parkur kalmıştı. Düştüm ya. Hiç güzel olmadı. Hiç. Hiç güzel olmadı. Ne güzel pro olacaktık arkadaşlar. Şöyle profesyonel yani.
Ha, duruyor diyecektim de. Bu kıpırdamıyor. Şu kıpırdıyor. Aynen şu gelen. Bunu karıştırdım ya 2-3 kez. Hem de bugün. Hem de şimdi. Hem de video çekerken. Hem de dakika olmadan. Görüşürüz abi. Bitiremeyeceğim ya. Pes ediyorum. Sonuç orta arkadaşlar. Ben gerçekten orta iyiyim. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Like tuşunu bir gömçürün abi. Gömçürün like tuşunu ve abone olmayı da kesinlikle olabilirsiniz. Zorlama yok. Yani görüşürüz.